Johnny şu İbo'ya desene seni sikerem diye.
İbo mutsuz uyuyacak onu duyduk.
İbo'ya bir sikerem demesi lazım Johnny'nin ki İbo kendine gel.
Johnny bana demez. Der misin Johnny bana?
Hentai hile.
Ben Cücü...
Hentai hile.
Diyorum bir an diyebilirim.
Bu çocuk hentai. Senin annen yok oğlum. Annen böyle Rus pazarına pazarlamıştır.
Tamam Cemil.
Amına kodum çocuğu gel buraya ananı sikeceğim gel.
MM olduğu için normal Cemil. Hile olabilir Cemil. Biz Faceit oyuncusuyuz.
Ben de şimdi buraya bir yat.
Yarım saat sonra bir anda çıkacağız <laughs> MM'den Cemil, sakin ol.
Aynen aynen beyler. Hop ilk mermi kafana geldi anladın mı? İlk mermi 90 vuruyor sonra vücuda bir tane anladın mı?
Çok iyisin.
Ananı sikim ayağım kaydı lan.
Uf 3'te 3 headshot'lara bak, ananı avradını eğimim ya.
Что там играть надо, что ли?
Hello my friend, how are you?
No.
Where are you from?
How are you my friend?
Adam ilk soru sorunca işlemciye çok mu yükleniyor?
I'm from Sweden. I don't know.
Where are you from bro? Your country?
What do you need?
Like England, Russia?
I don't know.
Like your mom's pussy.
Yeah.
Yeah. You are from your mom pussy.
Which <laughs> language you can speak my friend? Help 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 help.
Saklan Cemil, saklan.
Help amına koyduklarım ya.
Ya Cemil.
Cemil takıma çok yükleniyorsun.
Oraya geçiyorsun, nasıl yardım edelim abi orada ya?
Benim sikerim ha.
Ah hacı.
<laughs>
Abi.
Round'u aldık beyler, sıkıntı yok. Bak kaç kere attığımı biliyorsunuz bu laf. Ananın
Beyler unutmayı durmayın da revolveri değiştim.
Evet.
Sen revolver'ını <laughs> şunu MM'de yapma.
Bunu bir hatırlat.
Ay Faceit'te gözünü seveyim. Bak MM zaten boktan biliyorsun.
Lan abi lag girdi ya.
Bir out quit ya. Oğlum sen artık bir Faceit oyuncususun Cemil, atsana şu quit'i. Beni bilmiyorsunuz göt verenler. Hala beni bilmiyorsunuz. Göt verenler.
Şimdi adam seni elle koymuş gibi bulup sikecek.
Artık bombayı kuracak mısınız?
Ah.
Abi göremeden vurunca dedim arkamda herhalde, görünmeden. Göt kafa. Geldi işareti attı.
Hayda. <laughs>
Onu nereden bulmuş ama?
Ne koydum çocuğun. Oğlum bunu bulun lan Tula biz de bulak lan.
Çekmiyoruz mu? Kopyaladı. Konsoldan kopyalayacaksın ne buldun amına?
Bunu bu sasam.
Biri geldi buraya. Bir tane benim için önemli.
Dalga mı geçiyorsun canım buslasana deyip gidiyorsun ya.
Ya bu dedim 30 saniye geçti.
Sikerim seni ha.
Ölme. Wait wait wait.
Bir tane daha mit var.
Don't wait ama. Birinci değil ya.
It is.
Hile hile kesin hile amına koydum orası. Ben hileyim değil mi zaten?
Bir ikinci değil, birinci değil.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ben size bir şey diyeceğim. İlk dokunuş var ya, Johnny yukarıya dokunmaya çalıştı bir tane. Kimin biliyor musunuz o kimin dokunuş? Scream'in dokunuşu o.
Kimin abi?
Scream one tap atıyor.
Bak.
It's their T side where they really struggle.
128 olsa Johnny vurur.
Doğru.
Loop ne demek lan? Loop bilen var mı?
Kayganlaştırıcı mı? Yağ mı öyle bir şeydi ama. Pornolarda var.
Of Cemil of of.
Ya ne of Cemil oğlum ne? Bu sikim seni.
İbo Abdülhamit'i mi savunmuş yoksa?
Var takımda? Bayitçi var bayitçi.
Aga sen yapıyorsun sen aga o nasıl gidiyor?
Sizin yüzünüzden ses kasamadım. Göt kafalı. Tık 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 tık.
One tops, one tops. Three tops, four tops, five tops. Green, get some frags my friend. Johnny ağlama, ağlama Johnny. O dodge'ları atamazsın sen hayatın boyunca Johnny. Lan silah ne?
Lan ben sana bir şey mi diyorum?
Ay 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 ananı avradını. Aha. Salağa bak.
Bak vuramaz.
Olmaz öyle.
Hayatta.
Oh, 89.
Olmaz öyle.
Tamam biri o 40 can, hadi 30 can.
Oğlum.
Bomba sende. Attın aldın o 30 canı. Ta.
Popsu da vurabilirsin.
Ama bir yere cross'unu tut.
Bomban nerede oğlum?
Aşağıda aşağıda merdivenlerin aşağısına düştü. Sol sol lan geldi adam.
Arkan geldi. Sol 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 sol.
Sol. Sol.
Zıng zıng zıng. Zıng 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 zıng.
Son adam 30 can.
Amına.
Allah çarpsın son adam 34 can. 2 hit.
Ne?
Neyi?
Nereden vurdu lan şaka? Havadayken mi vurdu?
Nerede vurdu lan harbi?
Karşıdan vurmuş amına koyayım.
Havadayken vurdu. Hayır.
Senin oğlum nerede? Havadayken vurdu.
Ben zaten vakşat yemesem şaşardım.
Hemen soralım, onaylattıralım.
Here is jump shot.
Sen çok biliyorsun götün evladı.
See?
Johnny istersen ilk ben pikleyeyim kanki, korkuyor. Johnny kaç. Zınk amına koyduğumun oğlu.
Abi sen Joker misin öyle mi?
Murray, one small thing.
Ya. Murray beni İbo sikici olarak tanıtır mısın Murray?
Sıçıyor mu lan? Sıçmaktan ses geldi.
Aynen aynen lan.
Oy ne bu? Sıçıyor. Hayır. Hayır. İpneye bak, bu ne böyle?
Oğlum sen bak face oyuncusun. Böyle bir sakin ol öncelikle. Bir derin nefes al.
Abi ipne... Yok yok, annesiyle ilgili bir sıkıntım var.
Önce bir derin nefes. Bak bak. Bak. Zınk. Oldu oldu, gördünüz mü? Ne yaptın da oldu oğlum o? Nasıl ne yaptın beyler lan?
Ayağınla mı çevirdim mouse'u?
Beyler ah ah ey ey help help
Geldim geldim.
Tamam mı?
help help.
Geldim geldim. Tamam.
Ay ağzınıza sıç.
Kuruyor kuruyor Cemil.
Amına sikeyim gerizekalı.
Gel oğlum.
Hadi ama dostum burayı kurmalısın.
Ne?
Kuruyor.
Connect attım beyler.
Geldiler. Tık tık pistollerde oynuyor mu?
Arkadan gelebilir ya. Yok tamam, bizim adam bakıyormuş.
Oğlum adam site'da lan. Tamam onu da vurdum.
Cemil.
81.
Site var. Merdiven mi? Burayı vurdum. Arkamızdan gelen olabilir mi beyler?
Aldım ben.
Arkamız gelmiş. 50 canı var.
Ne?
Karşında John aynen. Ha tamam 50 gitti. M4 var orada iyi bu. Uf, çok güzel. Takas.
Trade'leriz, trade'leriz.
Sol sağa vurdum. Çok kötü çıktım.
Ya bak sikerim seni, arkamda
Aa,
Yeah.
O ne abi?
yine orada. 90 ne ya? Ve senin silahına ihtiyacımız var Johnny burada. Oo bu ne?
Site'da İbo. Beyler B site'dayım ha. I mean B site. Green.
Yeah.
10 EP İbo, 10 EP.
Allah.
Sağında 10 EP.
Al canı kaç.
10 EP. Allah çarpsın 10 EP.
Take.
Öyle.
Aslanım benim.
Ooh.
Canı var ama.
Bomba bizde değil ama.
Yok yok yeşil kuruyor. Beyler yaşlı adam.
Arkaya. Arka. Hadi. Bir sağ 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 sağ. Çivkele siktir it orospu.